Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir ev çeyiz alışverişi videosuyla geldim. Şöyle yanımda hem stüdyo için aldıklarım hali hazırda kullanmak için hem de ileriye dönük aldığım alışverişlerim var. Bugün bu videoyu doğal ışıkla çekiyorum. Yapay bir ışık kullanmıyorum. Umarım ışık yeterlidir diyerek hemen başlayalım. Hemen en yakınımdakiyle başlayacağım. Madame Coco'dan şöyle dörtlü bardak seti aldım. Madame Coco'nun bardakları gerçekten çok güzel oluyor ve fiyatları da çok çok uygun. Bu da 4 tanesi 57 lira gibi bir fiyata satılıyordu. Az daha düşürüyordum. <laughs> Ve çok iyi olunca fiyatı, görüntüsünü de çok beğenince hemen almak istedim. Bu kendinden böyle buzlu bir görüntüye sahip. İlk başta acaba nasıl olur ya, böyle çok yapay durur mu falan diyordum ama asla öyle değil. Görüntüsü çok güzel. Bu arada muhtemelen siz çok anlayamıyorsunuz desenini. Bununla bir tane içecek hazırlamıştım. Resmi var, onu buraya koyarım. İçecekli haliyle çok daha iyi belli oluyor. Görüntü olarak Ikea'nın bardağına benziyor. Ondan biraz daha büyük, ondan biraz daha ince. O yüzden de bence kalitesi daha güzel duruyor. O biraz böyle çok kalın olduğu için hantal bir bardak. Bunun inceliği çok güzel. Yani böyle düşürünce hemen kırılacak tarzda değil. Kalınlığı çok yeterli ama ondan dediğim gibi daha böyle zarif duruyor. Ben kalitesini, boyutunu ve duruşunu çok çok sevdim ve böyle yazın soğuk içeceklerle çok güzel olacağını düşünüyorum. Ice latte'lerle, soğuk çaylarla çok çok güzel olacağını düşünüyorum. Ikea demişken Ikea'dan şöyle bir makas seti aldım. Bu ikili olarak baktığım pek çok makastan çok daha uyguna geliyordu. O yüzden de bundan almak istedim. İkisini de stüdyoda kullanacağım. Bunu böyle daha çok işte süt vesaire gibi gıda paketlerini açmak için kullanacağım. Bunu da böyle daha kırtasiye makası gibi işte kağıt vesaire kesmek için kullanacağım. İkisi için aynı makası kullanmak istemiyordum. O yüzden de böyle ikili olması çok işime geldi. Boyutları da oldukça yeterli. Şu kısımları böyle plastik ve kesmeleri de çok iyi. <laughs> Gıda demişken de hemen yanımda şöyle kuru portakal ve kuru limon görüyorsunuz. Ben bunu bittikçe stüdyoya alıyorum. Özellikle de yaz aylarında soğuk içeceklerin içerisine böyle bir tane portakal ya da bir tane limon kurusu atmak çok hoşuma gidiyor. Hem görüntüsü çok güzel oluyor hem de güzel bir aroma katıyor. Tabii içeceklerinize dilerseniz taze limon ya da portakal da koyabilirsiniz ama ben her seferinde kesmekle uğraşmayı istemiyorum ve böyle kurusunun görüntüsü de çok hoşuma gittiği için böyle kuru kullanıyorum. Bu böyle karışık bir paket. İçerisinde 50 gram portakal ve 50 gram da limon var. Dilerseniz daha büyük paketler halinde de alabilirsiniz.
Bu arada ben bu paketi daha önce açtığım için hemen şöyle mandal gibi bir kıskaçla kapattım. Bunu da göstermek istiyorum. Aslında videoya dahil değildi ama görünce aklıma geldi. O böyle mandal gibi tek tarafından sıkıştırılıyor. Şöyle içine poşetin ağzını yerleştirip kapatıyorsunuz ve hava almasını engelliyor. Bu sayede de poşetin içerisinde duran gıdalar çok daha uzun süre dayanabiliyor. Bunlar da gerçekten çok kullanışlı. Böyle set halinde satılıyor ve zaten ömürlük kullanabiliyorsunuz. Yazın gelmesiyle birlikte içecekler de soğuklaştı ve ben de inanılmaz fazla soğuk çaylar, kokteyller ve kahveler yapıyorum. Bardaklar da hep büyük oluyor. O yüzden pipet kullanmayı çok seviyorum. Daha önce bahsetmiştim sanırım. Ben büyük bardaklarda metal ya da cam kullanıyorum. Ama küçük bardaklarda onları yarıya kesemeyeceğiniz için boyutları biraz büyük geliyor. Absürt duruyordu. Ben de kağıt pipet sipariş etmiştim. Bunun içerisinde 20 tane vardı ama şu anda sadece 5 tane kalmış. Bunlar böyle siyah renkli kağıt pipetler. İstediğiniz boyutta kesebiliyor olmanız çok güzel ve kağıt olduğu için de bir plastik atık oluşturmuyor. Yanılmıyorsam bir önceki videoda göstermiştim. Monin'in şekersiz çilek şurubunu almıştım. Onu neredeyse bitirdim ki en büyük boyuydu o. Tekrar bulursam yine alacağım. O soğuk içeceklerle gerçekten çok güzel oluyor. Kahveler dışındakilerle tabii. Kahvelerle de en çok Monin'in bu vanilyalısını kullanmayı çok seviyorum. Bunun içerisinde tabii şeker var. Bunun da şekersiz formu var ama ben vanilyada zaten sürekli koymadığım için şekerli olanı tercih ettim. Bunun bir sürü çeşidi var. Yani aklınızın alamayacağı kadar çok çeşidi var. Pumpkinli olanı var, çayitili olanı var, nane aromalı olanı var, karamellisi, fındıklısı, aklınıza gelebilecek her türlüsü, meyvelileri falan bir sürü çeşidi var. Ben kahvelerle en çok vanilya kullanmayı sevdiğim için vanilya aldım. Karameli de gerçekten çok lezzetli. Ona da bakabilirsiniz. Meyvelilerde en büyük boyu tercih edebilirsiniz. Çünkü o çok fazla kullanılıyor. Bir pump, iki pump kullanabiliyorsunuz. Ama böyle vanilya, fındık, işte karamel gibi yoğun tatları çok çok az eklemeniz yeterli olduğu için ben böyle en küçük boyunu alıyorum. İçeceklerden bahsetmişken tabii ki kokteyller, soğuk çaylar, soğuk kahveler için şöyle yapımını kolaylaştıracak bir kokteyl seti aldım. Çok uzun zamandır aklımdaydı bu. Ve bir tane şöyle edindim. Bu kendinden standı olan bir kokteyl seti. Seti standına yerleştirdim. Şimdi şöyle göstereyim hemen. Bu şekilde çok fazla tutamayacağım. O yüzden şöyle yanıma alayım.
Ve buradan göstereyim. İlk olarak kaşığı gelmek istedi elime. Gördüğünüz gibi bir kokteyl karıştırmak için kaşığı. Bir tane şöyle ezme aleti var. Ya bununla nasıl eziyorlar falan diye düşünüyordum. Gerçekten çok iyi eziyor meyveleri bu arada. Yani başka bir şeyle ezdiğim zaman bununla ezdiğim kadar böyle püre haline getiremiyordum. İnanılmaz bir şey. Hem de ağırlığı da gayet güzel. Bir tane şöyle ölçü kabı. Bu 1'e 2. Dilerseniz bunun 2'ye 3'ü, 3'e 4'ü vesaire o tarz daha büyükleri de var. Bu en basic, en küçük olanı. Bir tane şu şekilde kokteyl süzgeci var. Bu setle ilgili yapabileceğim tek eleştiri bir tane tel süzgecinin olmaması. Yani o da olsa eksiksiz bir set olurmuş. Bir tane şöyle buz için ya da işte meyveleri vesaire koymak için içerisine cımbızı. Bir tane şu şekilde dökmeye yarayan şeyi var. Bunun adını unuttum ya resmen. Dilerseniz şurupların üzerine takabilirsiniz. Dilerseniz de alkollere takıp onu ölçülü bir şekilde dökmenizi sağlıyor. Ve tabii ki setin olmazsa olmazı şu shake. Bunun kaç ml olduğunu unuttum ama orta boylu en basic'lerden biri. İçi şu şekilde. Hemen şu kısmını da açayım. Burası da böyle süzgeçli. Hiçbir akıtma vesaire sorunu yaşamadım. Şu şekilde çalkalıyorsunuz ve süzerek bir şey akıtacaksanız eğer bu kısmından, eğer süzmenize gerek yoksa direkt açarak dökebiliyorsunuz. Gerçekten çok beğendim. Daha önce kanalımda yayınlamıştım. Yakın zamanda stüdyoda bir boya değişikliği yaptım ve boya değişikliği ile birlikte aslında dekorasyonda da biraz düzenlemelere gittim. Bu düzenlemelerle birlikte koltuğumun kendi lacivert kırlentlerinden çok sıkıldığımı fark etmiştim. Onları kaldırdım. Zaten en başından beri onları kaldırmayı düşünüyordum ama kaldırmadıkça, onlar durdukça da yerine bir şey almadığımı fark ettim. Yani bir ihtiyaç gibi görmediğimi fark ettim. Onları kaldırınca tabii bir kırlente ihtiyaç oldu ve aradım, buldum. Tam istediğim gibi bir kırlenti tabii ki nerede bulabilirdim? H&M Home'da bulabilirdim. Zara'da da aslında çok beğendiğim modeller var ama Zara gerçekten fiyatları uçmuş. H&M Home aşağıda kalır bir yanı yoktu. H&M Home'da da fiyatlar çok yükselmiş. Ben de şöyle bir tane aldım. Bu nispeten diğerlerine göre ortalama bir fiyata sahipti. Şöyle yakınlaşacağım. Umarım dokusu anlaşılıyordur. Böyle örgü gibi bir kumaşı var. Bir de biliyorsunuz ki bunlar sadece kırlent kılıfı, yastığı yok. Evde çok fazla elyaf olduğu için hemen beyaz bir böyle kumaşı dört tarafından dikip içerisine elyafı doldurdum ve gördüğünüz gibi içinde çok da güzel oldu. H&M Home demişken bir tane de şöyle Tepsi aldım. Bunu sunum tepsisi olarak aldım ama dilerseniz üzerine tabii ki böyle kahvenizi vesaire koyarak servis tepsisi olarak da kullanabilirsiniz. Daha önce ben bunun küçüğünü almıştım. Onu da size göstermiştim. Bunlar zaten doğal malzemeler olduğu için çok uzun süre kullanabiliyorsunuz. Yani öyle bozulması vesaire gibi bir durumu söz konusu değil. Maksimum üzerindeki verniği bozulabilir. İnce bir zımpara ve vernikle de tekrar eski haline getirebilirsiniz. Diğer aldığıma hiçbir şey olmadı. Mesela üzerine mum durmasına rağmen. Çok çok da kullanışlılar. Dilerseniz sunum için, servis için ya da mutfak kısmında stand gibi kullanabileceğiniz ürünler. Ben de kahvelerimi, şuruplarımı koyarak stand gibi kullanıyorum. Daha önceki bir alışveriş videomda bu ahşap çerçeveyi göstermiştim size. Bunu ben Ikea'dan almıştım. Aslında H&M Home'da falan da var ama çerçeve konusunda en iyi fiyat Ikea'da. O yüzden Ikea'dan almıştım. Bunun içerisine de Trendyol'dan şöyle bir poster sipariş ettim. Çok çok kaliteli geldi. Yani beklediğimden çok daha iyi bir kalitede geldi. Resmi hemen şöyle göstermek istiyorum. Benim zaten koltuğum lacivertli ve hemen de onun yanında durduğu için çok çok güzel bir uyum sağlıyor. Böyle tamamen lacivertli bir şey de olsun istemedim. Diğer ev çeyiz alışveriş videolarımdan farklı olarak bu seferki gösterdiklerimin tamamı kullanım için alınmış ürünler. Biraz da böyle çeyizimsi şeyler göstereyim. Porland'dan bir alışverişim olmuştu. Bir süredir kullanıyorum aslında. Porland'ın en sevdiğim serisi böyle motto yazıları olan seri. Bu serinin salata kasesi böyle değişik bir formu var. Benim çok hoşuma gidiyor. Bunda Think Happy, Be Happy yazıyor. Şu şekilde göstereyim. Hemen bunu açmadan önce şunu da göstereyim. Bu da böyle bir servis tabağı gibi düşünebilirsiniz. Pizza tabağı gibi de geçiyor. Bunun üzerinde de Do Everything with Love yazıyor. Şöyle yakınlaşarak da yazısını göstermek istiyorum. Normalde böyle çok kaba yazılı şeyleri sevmiyorum ben. Çünkü böyle yazılı şeylerin modası çabuk geçebilir ama bunun yazısı çok estetik durduğu için çok hoşuma gidiyor. Dümdüz beyaz ama böyle cırt beyaz değil. Böyle biraz kırık beyaz gibi düşünebilirsiniz. Kenarlarında siyah ince bir şerit detayı var ve şöyle incecik bir yazı detayı. Son olarak da aynı serinin makarna tabağını aldım. Şöyle göstereceğim. Ben bundan iki tane almak istedim. Porland'da tabakların fiyatları epey bir yüksek. Bu da bir makarna tabağı olduğu için ben böyle 6'ya 8'e tamamlama gereği duymadım. Sonuçta çok fazla misafire makarna çıkmıyor. Eğer çıkarmanız gerekiyorsa da servis tabağına koyabilirsiniz. İlla bu tabakları kullanmanıza gerek yok. Ama ben bununla böyle Spagetti olsun, gnocchi olsun yemeyi çok seviyorum. O yüzden de bu makarna tabaklarından almak istedim. Hatta bir makarna tabağına ihtiyacım olunca ilk zaten aklıma bu seri geldi. Bunda da All You Need Is Love yazıyor. Şöyle göstereyim tekrar. Bunun böyle şeridi biraz daha içeriden. Benim aldığım ürünler bu şekildeydi. Umarım size de fikir olmuştur. Aldığım ürünleri beğenmişsinizdir. Fikirlerinizi merak ediyorum. Yorum olarak bırakmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve gelecek diğer videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.